İlk öncelikle bugün yapacağım, yapacağım şeylerin notunu alıyorum. Bugün paragraf çözeceğim. İki test kadar çok değil. Bir de bugün bir tık matematik ağırlıklı çözmek istiyorum. Beş test yapacağım. Artı olarak bugün bir test kadar fen çözmek istiyorum. Uzun süredir fen çözmediğimi fark ettim. Birinci günümüzün programı bu şekilde oldu. Paragraf çözmekle başlıyorum. MUBA yayınlarından çözeceğim. Dün bayağı bir test çözmüştüm. Beş test kadar tam olarak hatırlıyorsam. Bugün de buna yeni konuma geçiş yapacağım. Şimdi açık uçlu sorulardan oluşan bir test çözdüm ve kontrol edeceğim. Gözümden kaçan yapmadığım bir test varmış burada. Bir sayfasını yapmamışım. Bu testi yapacağım şimdi. Çözdüm. Şimdi zaten çok değildi. Dört soruydu. Kontrol edelim. Daha fazla çözemeyeceğim çünkü bundan sonraki farklı bir konuya geçiyor. Metnin yüzey ve anlamı. Bunun için bu konuyu daha işlemeden çözmek istemiyorum. Şimdi matematik çözmeye başlayacağım. Fenomenler çözmeyi planlıyorum. üç test. Son iki testte MUBA yayınlarından çözeceğim matematiğin. Asal sayılar konusunu konusunu tekrar edeceğim. Başlayalım.
Arkadaşlar, şimdi çözdüm. Bu kadar zorlanabileceğimi beklemiyordum. Bayağı zorlandım. Şimdi cevap anahtarından kontrol edelim. Arkadaşlar, beni fenomen bayağı zorladı. Yani ne kadar çok doğrum çıksa da yine dört yanlışım falan var. iki yanlış, iki boşum var. Yine de çok bence bir test için. Bunun için şimdi bu testi bırakıp, fenomen kitabını bırakıp başka bir e, test kitabından çözeceğim. Ay serisinden açık uçlu sorular çözmeyi planlıyorum. Test çünkü çözecek kapasitem yok şu an. Birinci fasikülümü alıyorum. Ben bu Ay serisini bayağı seviyorum. Eğlenceli soruları oluyor. Kolay değil, zor da değil. Yani ortalama bir soru tipi var. Ben seviyorum.
Evet arkadaşlar, ay dışarıdan şey var. Otobüs geçti. Şimdi kontrol edeceğim. Bu beni çok zorlamadı ama yine de bilmiyorum. Değişikti. Ay. Değişikti. Bu test benim çok garibime gitti. Yanlış mı? Nasıl yanlış ya bu? Neyse. Bu doğru. Bunlar zaten kolaydı. Arkadaşlar bir şeyler matematikten bu kadar çözeceğim. Yani daha çözmeye gerek yok matematikten. Bugünün de bir tane test falan yaptıktan sonra bitiriyorum. Arkadaşlar ben fen çözmeye zamanım kalır diye düşünüyordum. Ama em, dershaneye gideceğim. Orada açı yaparım. Orada video çekebilir miyim bilmiyorum. Kütüphanesinde çalışacağım feni. Video çekebilirsem görürsünüz zaten. Şimdi çantamı hazırlayalım. Şöyle matematik fasikülünü götüreceğim. Matematikten bir tane de soru bankası götüreceğim böyle. Bu da, bunu zaten Türkçe testini çözmüştük. Bir de bunun aynısının Türkçesini götüreceğim. Bir de aynısının bir de fen bilimlerini götüreceğim. O kadar. Böyle kalem kutumu da ekliyorum. Ve bu şekilde hazır. Altıma şu kot pantolonu giyeceğim. Üstüme de şöyle bir tişört giyeceğim. Parfüm.